Herkese merhabalar. Bugün sizlere kilo verme yöntemlerinden bahsedeceğim. Metabolizmayı hızlandıran besinler nelerdir? Sağlıklı insanlar beş kiloyu nasıl verebilir? İnsülin direnci sorunu olan insanlar nasıl kilo verebilir? Metabolizmayı hızlandırmak için hangi besinleri tercih etmemiz lazım? Yağ yakan besinler nelerdir? Acaba insülin direnci olan insanlar nasıl kilo vermeliler? Ya da hipotiroid problemi olan insanlar kilo verebilirler mi? Ya da reaktif hipoglisemi sorunu olan insanlar kilo verebilirler mi? Ya da insanlar neden kilo vermiyorlar? Kilo vermede püf noktalar nelerdir? Herkes aynı diyeti uygulamalı mı? Herkesin aynı kilo verme süreci mi olmalı? Bu serüvenlerde sizlere bu yolculuğumuzda kilo verme hakkında bahsedeceğiz. İpuçlarından bahsedeceğiz, davranış değişikliklerinden bahsedeceğiz. Bu videoyu neden çekiyorum? Kameraya çeken arkadaşım beş kilo vermek istiyormuş. Özellikle bana dedi ki Hatice Hanım bu seferki dedi video çekimlerimiz acaba dedi kilo verme hakkında olabilir mi dedi. Ben de böyle bir düşündüm çünkü bu benim için çok kolay bir şey değil. Çünkü neden? Ee, programlar her zaman kişiye özeldir. Bunu savunan bir insanım. Ama madem ki böyle bir ihtiyaç var dedim, o zaman biz de bunlardan bahsedelim. Sağlıklı bir insan e, nasıl beş kilo verebilir ama bunun yanında metabolizmayı yakan besinler nelerdir? Yağ yakan besinler. Tabii ki bir insülin direnci problemi varsa, hipotiroid problemi varsa, reaktif hipoglisemi problemi varsa bu insanlar nasıl kilo verebilir? Bunun yanında çok önemli, lütfen burayı es geçmeyelim. Kansızlık problemi olan insanlar nasıl kilo verebilirler? Hangi besinleri tüketmeliler? Yine kronik hastalıkları olanlar, diyabet hastası, hipertansiyon hastası, kalp hastası nasıl kilo verebilir? Hangi besinleri tüketmeleri gerekir? Bunlardan bahsedeceğim. Ama e, açıkçası şunu söylemek istiyorum. E, benim için neden zor? Çünkü bizler önce ne yaparız? Bir kişiyi analiz ederiz. Nasıl analiz ederiz? Bu kişi cinsiyeti nedir? Çok önemli. Erkek midir, kadın mıdır? Önemli olan faktörü çok e, bana gelen danışanlarımdan, ya eşimle beraber diyete başlıyoruz, hemen kendisi çok hızlı kilo veriyor ama ben bir türlü veremiyorum. Çünkü e, erkeklerin metabolizma hızı kadınlardan çok daha fazla çalışır. O yüzden lütfen e, eşinizle ya da arkadaşınızla eğer ki hiçbir şekilde erkeklerle kıyaslama yapmayın. Ee, bunun yanında başka önemli bir faktör var. Kişi uzun boyluysa, Veya kilosu çok daha fazlaysa aynı diyeti yapmanıza rağmen diğeri sizden daha hızlı kilo verir, siz daha yavaş verebilirsiniz. Bu yine çok önemli. Fiziksel aktivite çok önemli. E, kişi çok aktiftir, aktiftir diyorum. Yani günlük on bin adım atıyordur. Ama siz işinizden dolayı bütün gün oturan bir insan olabilirsiniz. Ancak üç bin adımı ancak karşılayabiliyorsunuzdur. Sedanter bir hayatınız vardır. Ya da diğeri spor yapıyor olabilir. Bunların hepsi sizin kilo vermenizi değiştiren etmenlerdir. Onun için bugünkü videomda sizlere sağlıklı insandan bahsetmek istiyorum. Yani herhangi bir kronik hastalığı olmayan, sağlık problemi olmayan bir kişi beş kiloyu nasıl verebilir? Şimdi e, belki diyeceksiniz hemen e, kağıdınızı alıp kaleminizi eline alıp bir diyet listesi e, vereceğimi düşünüyorsunuz ama ben size genel ipuçları vereceğim. Çünkü kişi burada çok önemli bir faktör. Ee, örnek veriyorum, bir kişi Gaziantep'li olabilir, bir kişi Egeli olabilir, bir kişi Anadolu'dan olabilir, bir kişi köyden olabilir. Ee, çalışma durumu, ev hanımı olabilir, çok yoğun çalışan birisi, bir iş adamı olabilir, e, gece vardiyasına kalan bir insan olabilir. O yüzden de açıkçası bu şekilde diyet yazmak çok doğru değil. Ama E, ipuçları verebilirim. Öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bir, kahvaltı yapacaksınız. Bu çok önemli. Kahvaltı saatinizin bir önemi var mı? Kahvaltı saatinizin bence bir önemi yok. Yani birisi çok daha erken kalkmış olabilir, diğeri çok daha geç olabilir. Ee, sizin hayat koşullarınıza göre sabahleyin kalktıktan zaten hazırladım ettim diyene kadar bir yarım saat geçer. Siz saat kaçta kalkıyorsanız öncelikli olarak kahvaltınızı muhakkak yapacaksınız. Peki bu kahvaltımızda neler olmalı? Önce şurayı belirtmek isterim ki e, marka vermek istemiyorum. Bunun böyle bir e, sıkıntısı var. Mısır gevrekleri. E, bunları kesinlikle tavsiye etmiyorum sabah kahvaltılarında. Bazıları diyebilir ki bu çok daha basit ve çok daha kolay. E, mümkün olduğu kadar bir beslenme, bir e, zayıflama programına başladığınız zaman beş kilo vermek gibi bir hedefiniz varsa bu hedefinizi devam ettirmeniz, sürdürülebilir bir beslenme alışkanlığı kazandırın kendinize. Çünkü e, genel olarak gördüğüm kadarıyla birçok kişi işte internetten, arkadaşından, komşudan bir sürü e, diyet listeleri alıyor ama çok kısa yapılıyor ve bunu sürdüremiyor. O yüzden de kahvaltı bizim için çok önemli. Kahvaltıda ne yapıyoruz? Mısır gevrekleri kullanmıyoruz. Kahvaltımızda neler olabilir?
Yumurta. Yumurta alerjiniz yoksa, safra kesesi taşınız yoksa ya da yumurtaya karşı başka bir sorununuz yoksa sabahleyin yumurtayla başlamayı kesinlikle çok fazla öneriyorum. Yumurtanın pişirilme şekli burada çok değerli. Yumurtayı haşlanmış olarak kullandığınız zaman tokluk hissi inanılmaz yüksektir. Ama yumurtayı yağda da yapabilirsiniz, yumurtayı menemen tarzında da yapabilirsiniz ama o zaman birazcık doygunluk derecesi değişebiliyor. Ee, ama yumurtanın çeşitlendirmesi bizim için açıkçası çok problem değil. Yağdan da bu kadar çok fazla korkmayın. Tamamen e, diyet programları yağsız olmamalı. Çünkü bizim yağ ihtiyacımız var. A, D, E, K dediğimiz yağda çözünen vitaminler. E, yağ almadığımız zaman bunları vücut kullanamıyor. O yüzden de bir miktar yağ veriyoruz ama bol miktarda yağdan bahsetmiyoruz. Ama iyi kaynaklı yağlar istiyoruz. Mesela bir zeytinyağı istiyoruz. Tereyağı da olabilir ama tereyağı çok kontrolsüz bir şekilde değil. E, kahvaltıda bunun yanında bir peynir tercih edebilirsiniz ama miktarları unutmayın. Çünkü miktarlar burada önemli. E, bizleri sevmeyenler diyetisyenleri hep bir kibrit kutusu olarak tanımlanıyorlar. Bir kibrit kutusunun anlamı şudur. Aslında bir porsiyon miktarını belirlemek amaçlıdır. Çünkü herkesin peynir miktarı değişebilir. Birisi biraz böyle tercih edebilir, birisi böyle tercih edebilir. Belki birisi bir kalıp bile tercih edebilir. Bunlar sizi tabii ki etkiler. Ee, ekmeğe geldiğimiz zaman ekmekte tercihimiz, yani beyaz ekmek artık e, herhalde söylememe gerek yok. E, ekmek tam tahıllı ekmekleri tercih ediyoruz. Bu tabii ki unutmayalım, sağlıklı beslenme de burada önemli. Diyetisyenler sadece kilo verme, verdirmezler. Bunun yanında aynı zamanda sağlıklı beslenmeyi de insanlara alışkanlık haline getirtmeye çalışırlar. E, tam buğday ekmeği tercih edebiliriz ama burada küçük bir uyarı vereceğim. E, piyasadaki satılan ekmeklerde maalesef muhakkak beyaz unla karıştırıyorlar. O yüzden ekmeğin burada tam buğday olduğundan emin olun. Yine siyez ekmekleri tercih edilebilir. Çavdar ekmeği de bu arada olabilir ama kepek tercih etmiyorum ben özellikle. Ee, bunun miktarı ne kadar olmalı? Şimdi ekmekler çok fazla büyük olabiliyor. Yani şöyle bir ekmeğe bir dilim dediğimiz zaman bu ortalama olarak yetmiş beş gram geliyor. Eğer erkekse ve e, kilosu çok yüksekse evet ona bir, bir dilim böyle bir yetmiş beş gram kahvaltıda verebiliyoruz. Ama bayansa ve çok da kilosu yoksa e, sadece bir miktar fiziksel görüntü için o beş kiloyu vermek istiyorsa ona sabahleyin kahvaltıda bir dilim. Ama ben birazcık miktarlar konusunda sıkıntılıyım. Çünkü e, ekmeğin hacmi burada değişen bir faktör.
Birisi çok daha yoğun hacimde olabilir. Yani şöyle bir dilim bazen yetmiş beş, bazen yüz gram gelebiliyor. O yüzden mutfak terazisi kullanmanızı tavsiye ederim. Biz dilimleri olarak yirmi beş gram, elli gram, yetmiş beş gram olarak kişiye göre değiştiriyoruz. Yani kilonuz çok fazla değilse yirmi beş gram bir dilim ekmek, kilonuz çok fazlaysa yetmiş beş gram, yani o da üç dilim ekmeğe tekabül ediyor. Ortalamadaysanız eğer sabahları kahvaltıda iki dilim yani elli gram ekmeği tercih edebilirsiniz. Bir seferde tartıyı tarttığınız zaman zaten daha sonra ona göz alışkanlığınız olacaktır. Unutmamanız gereken bir şey var. Kilo verme, aslında kilo verme dönemindeyken dememek gerekiyor. Ee, yeşillikler çok önemli. Şimdi yaz dönemindeyiz. Domateslerimiz çıktı, salatalıklarımız çıktı, maydanozumuz zaten her mevsimde var. Biz bu konuda ülke olarak gerçekten çok zengin bir ülkeyiz. Ee, ne kadar çok fazla çiğ sebzelerden asla korkmayın. Onların bir miktarı yok. Ee, onları tüketmeniz birincisi doygunluk açısından size çok fazla faydası olacaktır. Ee, diğer taraftan bağırsaklarınızın çalıştırması açısından, çünkü lif almanız gerekiyor. Genelde insanlar diyete başladıklarında üç gün ya da dört gün tuvalete çıkamıyorlar. Çıkamadıklarında birinci problem, eğer bağırsaklarda bir problem yoksa kişilerde bir kabızlık başlıyor. Bu da tartıya çıktığınız zaman kaç kilo verdiğinizi görmüyorsunuz. Burayı unutmayın. Eğer üç gün ya da dört gün tuvalete çıkmadıysanız muhakkak bağırsaklarınızı çalıştırmadan e, tartıya bakmayın. Ama e, bağırsaklarınızı çözmek için lifli besinler kullanın. Bu lifli besinler nelerdir? Bir, roka çok başarılıdır. İki, maydanoz çok başarılıdır. E, meyveler yine bu konuda öneride bulunacağım. Mesela şu dönemdeyken muz var ama yerli muz öneriyoruz. Şeftali var. Şeftali bağırsaklar için iyi bir seçenek değildir. Bağırsakları çok çalıştırmaz. Biz e, şeftaliyi ishal döneminde kullanırız. Kayısı, yaş kayısı bu dönemdeyken tercih edilebilir. Yeni dünya bu dönemdeyken tercih edilebilir bağırsaklarımızın çalışması açısından. Kırmızı erik şahanedir, yeşil erik şahanedir. Ama maalesef bunları kontrolsüz bir şekilde kullanamazsınız ve bunların muhakkak miktarı var. Meyveler konusuna gelmişken hemen şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir porsiyon meyve dediğimiz zaman bütün meyvelerden tercih edebiliyoruz. Ama nasıl? Bir tane yerli muz olabilir, bağırsak sıkıntımız yoksa. Bir on tane yeşil erik olabilir, beş tane kırmızı erik olabilir, altı tane yeni dünya olabilir, on beş tane kiraz olabilir, üç dört dilim karpuz olabilir, üç dört dilim kavun olabilir.
Ee, başka neler var? Bayağı bir meyvemiz var aslında. Ee, bunlardan bir porsiyon olarak tercih edebilirsiniz. Peki biz meyveyi hangi saatte tercih edebiliriz? Yani sabahleyin kahvaltıda da kullanabilirsiniz. Öğlen yemeğine de koyabilirsiniz. Ya da bir öğleden sonra ara saatinde bir porsiyon meyveyi kullanmanızda hiçbir sorun yok. Aynı zamanda meyveleri de çeşitlendirebiliriz. Yani işte bir tane yeni dünya koyarız. Dört tane kiraz koyarız. iki üç tane yeşil erik koyarız. Bir tane kırmızı erik koyarak da böyle güzel bir meyve tabağı oluşturabiliriz. Ee, bunun dışında e, akşam yemeğine geliyorum. Ee, öğlen yemeğine gelmeden önce çünkü buraya atlamak istemiyorum. Lütfen akşam yemeğinizi geç e, tercih etmeyin. Eğer çok fazla hani tabii ki şansınız varsa. Ee, özellikle akşam yemeğini saat sekizde artık bitirmiş olun ve e, akşam yemeğinden sonra herhangi bir şey kullanmayın. Ee, ama bu arada tabii ki bir vardiyalı çalışan bir kişi ise işte hemşire olabilir, doktor olabilir, nöbeti olabilir. O zaman bu kişisel e, özel bir program gerektiriyor. Bunun için muhakkak bir danışmanlık almanız gerekir. Öğlen yemeklerine geldiğimiz zaman öğlen yemeklerinde ne tercih edebiliriz? Birincisi kilo verme programınızda muhakkak muhakkak vazgeçilmeyen şeylerden bir tanesi et ve e, gruplarıdır. Yani bu et olabilir, tavuk olabilir, balık olabilir. Yazın balık çok mevsiminde değiliz. Hindi olabilir. Bunlardan tercih etmelisiniz. Bunları tabii ki mümkün olduk. Mesela kanat tercih edenler oluyor. Ben kanadı açıkçası iyi bir protein olarak görmüyorum. Tamamen deriden oluşan bir besin kaynağıdır. O yüzden de hem kolesterol açısından çok fazla zengindir. İyi bir kaliteli bir protein almayız. Kaliteli bir protein bizim için önemli. Mümkün olduğu kadar yağ oranı düşük olsun etlerin. Yani işte tercihimiz dana eti olabilir, tavuklarda göğsü olabilir ama tavuk pirzola da tercih edebilirsiniz. Hindi çeşitlerimiz çok fazla arttı. Bu gruplardan tercih edelim. Ama nasıl yapalım? Izgara yapabilirsin, fırında yapabilirsin, haşlama yapabilirsin. Sebzeyle beraber birlikte sebzenin içerisinde bunu garnitür olarak tercih edebilirsin. Benim tercihim genelde etler hep öğlen yemekleridir aslında. Neden öğlen yemekleri? Çünkü akşamı her zaman daha hafif geçirmeyi tavsiye ederim. Akşama genelde sebze, salata, yoğurt tarzında alternatifleri sunarım. Ee, öğlen yemeğinde işte bir e, çalışan insanlar için de çok daha kolay oluyor. Dışarıdayken işte bir porsiyon et isteyebilir, köfte isteyebilir, Adana isteyebilir, döner isteyebilir. Ama orada yanındaki miktar tabii ki çok önemli. Yanındaki miktar ne geliyor? Ekmek geliyor. Şimdi dışarıdaysanız dışarıda hep lavaşlar gelir. Lavaşlardan az bir miktar tercih edebilirsiniz. Yani iki dilime denk gelecek kadar. Normalde şöyle düşünün, bir lavaşı düşünün. Bu lavaşın ortalama olarak bir iki yüz gram gelir. Siz bunun dörtte birini aldığınız zaman elli gramı kullanmış olursunuz. İki dilim yeterlidir. Ama lavaşın yanında E, lavaş tercih etmeyip bir bulgur pilavı tercih edersiniz. Zaten üç yemek kaşığından daha fazla gelmez ama dışarıda biraz daha yağ oranları fazladır. O yüzden bizim için e, ama akşamı bunu kontrol edebilirsiniz. Akşam saatinde salata, yine dediğim gibi sebze, yoğurt, yanına bir çorba tercih edebilirsiniz. Bir kuru baklagil tercih edebilirsiniz. Yaz döneminde kuru baklagil salatalarını çok tavsiye ediyorum. Yeşil mercimek salatası, kuru börülce salatası. Yeşil mercimeğin aynı zamanda posa yönünden çok zengindir ve bağırsakları gerçekten çok güzel çalıştırır. Salatanın da üstüne işte limon sosuyla beraber biraz zeytinyağı, ama bu zeytinyağı çok abartmadan, eğer sadece kendinize yapıyorsanız böyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Aile arasındaysanız, hani herkes ortadan tüketecekse o zaman yağ miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Yanına bulgur pilavı kullanabilirsiniz. Miktarlar değişiyor, kişiye göre değişiyor. Erkek olması, kadın olması, kilosunun fazla olması burada miktarlar konusunda. Eğer çok fazla kilonuz yoksa üç yemek kaşığı bir bulgur pilavıyla başlayabilirsiniz. Şunu sorabilirsiniz, pirinç pilavı kullanabilir miyim? Bulgur pilavının karşılığı aynı miktarda pirinç pilavıdır. Pirinç üç yemek kaşığı bir pirinç pilavı olabilir. Patates kullanabilirsiniz. Bir küçük boy patates olabilir. dört yemek kaşığı bulgur pilavı olabilir. Bunlar hepsi birbirine eş değerdedir. Makarna da olabilir. Ama genelde ben daha çok programlarımı yaparken şöyle, yani ben üç yemek kaşığı makarnayla <laughs> doymuyorum açıkçası. Yeterli gelmiyor. Yani birçok danışanım da aynı şeyi söylüyor. O yüzden de gün içerisinde eğer bir tabak makarna yiyecekseniz, sadece bir tabak makarna olabilir. Ama bunun yanında salatasını, sebzesini, yoğurdunu unutmayın. Makarna miktarını biraz artırdığınız için diğer ertesi günde ya da o gün plan yapın. O gün planlayın ve makarnanızı bugün akşamleyin makarna yiyecekseniz eğer, o zaman ya gündüz ekmek miktarlarınızı azaltabilirsiniz. Çünkü üç yemek kaşığı makarna eşittir bir dilim ekmek, yağsız olarak eşdeğerdir. Ee, dediğim gibi muhakkak salataları eksik etmiyoruz. Bağırsaklarımız için, sağlıklı beslenme için. Ee, şimdilik burada noktalıyorum. Bir sonraki videomda metabolizmayı hızlandıran besinler ve yağ yakan besinlerden bahsediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.